Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir Milletvekili Metin İlhan, Seyfe Gölü'nün ivedilikle koruma altına alınması gerektiğini gündeme getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir Milletvekili Metin İlhan, çok sayıda göçmen kuşun bulunduğu ve doğanın her konuda kıymetli bir alanı olan Seyfe Gölü'nün son durumu ve acilen koruma altına alınmasına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşma yaptı ve büyük önem arz eden hususu gündeme getirdi. İlhan konuşmasında ilk olarak şunlara yer verdi. On binlerce göçmen kuş için çölde bir vaha görevi gören Seyfe Gölü maalesef can çekişmektedir. Gölün kuruması sebebiyle bu yıl turna kuşları maalesef göle inemeden yollarına devam etmişlerdir. Seyfe Gölü, Orta Anadolu'da kuşların göç yolunda bulunan ve dünyanın en büyük flamingo topluluğu dahil olmak üzere yaklaşık 200 kuş türünü barındıran ve onlar için dinlenme, beslenme, üreme, konaklama alanı olarak kullanılan çok önemli bir sulak alandır.
Teşekkür ederim başkanım. On binlerce göçmen kuş için çölde bir vaha görevi gören Kırşehir'in Seyfe Gölü maalesef can çekişmektedir. Gölün kuruması sebebiyle bu yıl turna kuşları maalesef göle inemeden yollarına devam etmişlerdir. Seyfe Gölü Orta Anadolu'da kuşların göç yolunda bulunan ve dünyanın en büyük flamingo topluluğu dahil olmak üzere yaklaşık 200 kuş türünü barındıran ve onlar için dinlenme, beslenme, konaklanma alanıdır. Göl ve çevresi birinci derece doğal sit ve tabiat koruma alanı olarak ilan edilmiştir. Ayrıca Türkiye'nin de taraf olduğu Bern Sözleşmesi ile nesli tükenmekte olan 27 kuş türü de koruma listesine alınmıştır. Ancak göl havzasında devletin çiftliğinin bile sulu tarım yapması taban suyunun tükenmesine yol açmaktadır. İklim Değişikliği ve Kuraklıkla Mücadele Komisyonu'nun da Kırşehir'e gelerek yerinde inceleme yaptığı ama hiçbir adım atmadığı Salda Gölü gibi doğal bir cennet olan Seyfe Gölü'nün ölmekte olduğunu buradan tüm Türkiye'ye ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.